bizim duracağımız ben bunu net konuşuyorum. Bizim duracağımız yer şudur. Dinime, mukaddesatıma müsaade eden. Şimdi genel bir şey söyleyeceğim. Hiç yorum yapmanıza gerek yok. Net söylüyorum. Bu ülke yani içinde yaşadığımız ülkemiz. Allah bütün İslam alemine de selamet nasip eylesin. Müslümanların yetkili olması döneminde veya dine, mukaddesata sırtını dönmüş gayri İslami yapı döneminde. Yani inançlı veya inançsız insan Müslümanlar, gavurlar net bir ifadeyle. Yetkisini elinde bulundurduğunda, inançlı da olsa, inançsız da olsa cehennemin kapısı ardına kadar açık mı değil mi? Açık. Cehenneme gitmek için şu dönemi kastediyorum. Şu dönemde cehenneme gitmek için günah işlemek için bir engel var mı yok mu? Cevap verin. Yok. Yani şer yapı kendi döneminde de olsa, din adına bir serbestlik veren inançlı insanların döneminde de olsa, cehennemin kapısı ardına kadar söyleyin şimdi. Açık. Bizim istediğimiz şu. Ya şimdi bakın inanan bir insanın olduğu dönemde de cehennemi gitmek isteyen istediği gibi gidebiliyor. Şu anda günah işlemek isteyen hangi günaha karşı efendim özgürlüğü kısıt? Adam diyor ki özgürlük istiyorum. Daha hangi günah işlemek istiyorsun sen? Hangi günah işlediğinde engel çıktı? Çok açık bir cümle kullanacağım. Ebrat müsaade et. Senin gibi din, vatan, mukaddesat, terörist ve eşkiyadan talimat alan bir yapının eline güç geçtiğinde şu efendim 20 milyon talebe eğitim gören gençlerimiz var. Yani toplasan 10 bin tane hafızlık, Arapça, İslami ilimler yapan çocuk bulamazsınız. Bulamazsınız koca Türkiye'de. 10 bini geçmez. Mümkün değil. Yani 20 bin tane vatan evladı çocuğumuz, evladımızdan bir tanesi şu anda buna müsaade ediliyor. Özel döneminde buna müsaade edildi, bu dönemde müsaade edildi. Ama o gavurun eline geçince bunu da kapatıyor. Ya zaten cehennemin kapısı ardına kadar açıktı. Bırak müsaade et. 20 bin taneden bir tanesi. Allah desin. Bizim derdimiz bu. Başka bir şey söylemiyorum. Bizim biz bir siyasi olarak bir söylemim yok. Ya bırak müsaade et. Şu ilim meclisi kalsın. Şu Rabbimin dininin olduğu yer kalsın. Çünkü neden? Şimdi ayet okuyorum. Mâ kâne müşrikin. Müşrikler için olmaz. En yağmuru mesajı Cami yapmazlar. Bu adamlar cami. Yani o bahsettiğimiz yapı cami yapıyor mu yapmıyor mu? Yapmıyor. Yeah. Evet söyleyin ne yapıyor? Kapatıyor. Ayasofya'yı kapattı işte. Ahır yaptı. Samanlık doldurdu. Kur'an söylüyor. Makan edil müşrikin. Müşrik en yağmuru mesajı. Cami yapmaz. Şahidine. Şahit. Alâ enfusiyim. Kendilerine bir küfr. Kendilerinin kafir olduğuna kendileri şahit diyor. Sen camiyi kapatıyorsun. Ulaike habidat amalim. Bütün yaptıkları. Belki kayda değer bir şey vardır. Onu da Mevla Teala yok sayıyorum diyor. Ve finnariyum halidun. Cehennemde ebedi kalacaklar diyor. İnnemâ yağmuru yağmur Allah. Ölçü veriyor Allah. Cami men amene billahi Allah'a iman eden rahmetli Menderes ne yaptı o camileri ahır olmaktan çıkarttı Allah'a ekber dedi dedittirdi mi Dedittirdi. Allah rahmet eylesin. Özal caminin neşvi neması için uğraştı mı? Uğraştı. Allah rahmet eylesin. Ondan sonraki 28 Şubatçılar camileri Kur'an 17 bin Kur'an kuzu kapattı mı? Kapattı. Kapatanlar Allah lanet eylesin. E, gavur Müslüman işte bu. Şu andaki yapı isim vereceğim bakın. Hiçbir zaman is isim vermedim. Başımızdaki reis Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Cami yapıyor mu yapmıyor mu? Yapmıyor. Ben yorum yapmıyorum ki burada. Müşrik cami yapmaz diyor. İman eden cami yapar diyor. E sen git o zaman Allah'a sor Kalkıyor ondan olsa İsmail Hoca siyaset miyaset O zaman ben net bir cümle kullanacağım Bu eşkiyadan talimat alan Din, vatan, ezan, bayrak, cami, Kur'an kursu Din adamlarına düşmanlık yapan Bu yapıya neşvu nema buldurup Benim dinimin hürriyetini Kısıtlama ortamını sağlayan destek verenlere Allah mutlak cehennemi göstersin Amin. Allah mutlak cehennemi göstersin Amin. Ben söylüyorum. Çünkü adam benim hürriyetimi kısıtlayacak. Bunu yapacak. Böyle dinsizlerle kol kola girip Allah'ın mülkünde, Allah'ın dinini hakim kılamazsın. Hiçbir peygamber Firavun'la, hiçbir peygamber Nemrut'la, hiçbir peygamber Ebu Cehil'le, hiçbir peygamber din vatan düşmanıyla kol kola girip iş yapmamıştır. Böyle bir metot yok. Var. Cehenneme kadar yolun var. Ben söylüyorum. Çünkü ayet-i ortada. Müşrik cami yapmaz diyor. Daha kaç defa ihtilal yapacak bu adam? Daha senin dinine ne kadar adam saldıracak ya? Ne zaman anlayacaksın bunu? Ben vatan diyorum vatan. Burada Ahmet Mehmet ve şahıs değil. Şahıslar geçicidir. Menderes gitti. Özal gitti. Erbakan gitti. Reisimiz de. Ben de. Yaşayan değilim ya. Ölümlüyüz biz. Okuyacağımız zaten. Bugünkü konu bu. Kur'an-ı Kerim ne dedi? Siz. Halakal mevte, ölümü yarattım diyor. Herkes için yarın ekstra bir gündür. Mevli lanın müsaadesi olursa yaşarız olmazsa ölürüz biz burada şahıslardan mercilerden sayın Recep Tayyip Erdoğan Allah hayırlı ömürler versin Aa biz şahıslardan bahsetmiyoruz ki ya. Ama burada bir gerçek var. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Tövbe Suresi 188. Buna da itiraz edeceksen ne diyeyim ben sana? Kur'an bana bir ölçü koyuyor. Müşrik cami yapmaz diyor. Camiyi yıkar diyor. Allah'a ve ahirete iman eden cami yapar diyor. Öbürde ne gerek var diyor. Neyse artık ayrıntıya girmem. Camiyi yıkan müşriktir. Camiyi yapan iman ehlidir. O zaman ben camiyi yapanın yanında olurum. Yıkanın yanında olmam. Adres söylüyorum. Kim camiyi yapıyor? Genel kaidedir bu. Bizim taraf Hedefimiz bu. Hangi şahıs bunu yaparsa ve konu gelmişken Allah'ımız dinimize, vatanımıza, ezanımıza, bayrağımıza, mukaddesatımıza sahip çıkanlara güç, kuvvet, yetki nasip eylesin. Amin. Dinimize, ezanımıza, bayrağımıza, camimize, mukaddesatımıza, birliğimize, dirliğimize halel getirip eşkıya teröristten talimat alanlara Allah ebediyen gün yüzü göstermesin. Amin. Allah'a sığınıyorum ne yapayım? Bezdik usandık bu ihtilalcilerden. İğreniyorum artık. Adamların yaptığı heykelden başka bir şey değil. Artık sığmıyor bazı şeyler. Ya şu vatana faydalı bir iş yap ya. Bir görelim. Bir gavurluğundan vazgeç. Şu vatan için bir şey yap ya. Bir şeyle uğraş. Bin defa söyledim. Bir Avrupa'daki isimle gidelim hadi. Almanya'daki gavurları Türkiye'ye. Türkiye'dekileri Avrupa'ya göndereceğiz. Evet. Ey İsmail senin de imza yetkin var. Hemen getir. Niye? Alman gavurları gelsin. Adam gavur, dinime saygılı ve gavur olduğu halde de dünyalık olarak adam gayet güzel makina, efendi teknoloji yapıyor. Bir dünyalık bir işi yarıyor bu gavur. Benim ülkemin gavuru eşek heykeli yapıyor. Yaptığı da eşeğe benzemiyor. Böyle rezillik ya. Allah be, bu gavurlardan bezlik usandık ya Rabbim bizi kurtar ya. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa. Bu millete peşinde koşuyor. Neyin peşinde koşuyorsun ya? Açık açık konuşacağım. Temel olsaydım bu kadar açık konuşmazdım. Temeli duydunuz. Hani meşhur hikaye işte. Askere gitmişler. Birisi yazmış. Şehrini yazmış. ilçeyi yazmış. Köyünü yazmış. İşte Hasan, Mehmet. Demişler adresi tam yazmadın. Demişler, herkes beni tanır dedi. Öbürü de yazmış. Sadece ilçeyi yazmış. Sen nereliydin? Erzurum'un neresi? Tortum. Ya Veysel işte Tortum yazmış. Demiş ya ilçe. Dedi ilçe Herkes tanır. Geldi temele, temel mektubu yazdı, mühürledi, üstünü yazdı. Sadece temel. Ne ülke var ne bir şey. Dedi bu nasıl? Adresi bulur o dedi ya. Adresi bulur. Şimdi ben adresi bulduramadığım için bu kadar net cümlelerle gidiyorum. Allah cami düşmanlarına, ezan düşmanlarına fırsat vermesin. Onu anlatıyorum ya. Onlarla kol kola gidip de bu işi yapamazsın. Bakın biraz duygusal bir şey olacak ama kalbime öyle geliyor. Ben bu duayı yapıyorum. Duayı ediyorum. İnşallah duam tutar. Çünkü tarih boyunca bu şer yapı işin başına geldiğinde ilim ehline çok büyük sıkıntı verdiler. Benim içimden atamadığım Kadir Gecesi yaptığım bir dua. Şu anda itiraf ediyorum. Allah'ım, eskaza bu din, vatan, ezan, bayrak, cami düşmanları, bu eşkiyalara güç, kuvvet, bir tasarruf ellerine geçer. Dinimize ilim ehline ilk saldıracakları kişi ilim ehlidir. Allah'ım, onların eline düşürmeden iman ile ruhumu al ya Rabbim. diyorum kendime, onlara, o imkanı verenlere de mutlak cehennemi göster ya Rabbim diyorum. Mutlak cehennemi göstersin Allah. Im. Dua. Ben bir dua ediyorum. Ama korkuyorum. Çünkü yaptıkları ortada. Ulemayı daracına gönderiyor. Hapislere atıyor. Mahvediyor. Daha dün. ha şu ileride Kur'an kursumuz vardı. 12 tane çocuk, 90 tane görevli kolluk kuvveti, 30 tane panzerler, araçlar ve çocukları derdes ettiler ya. Ve içeri aldı ya. 10, 12 yaşındaki ağır yok, haya yok, edep yok, utanma yok. Ya çocuğu alıyorsun sen ya. Çocuk çocuk. Önemli değil ki adamın din düşmanlığı yapamayacağı. Yani bir insan din düşmanı olunca illa İsrail demek diye gerek yok ki. İsrail dediğimiz adam çocukları alıyor mu? Çocuklara dipçik vuruyor mu? Kelepçe bağlıyor mu? Yerde süründürüyor mu? O gavur ise bu da gavur arkadaşım. Aynı gavur. Yerli gavur, yabani gavur. Gavur gavurdur da. Buranın akrebi ile öbürünün akrep farklı bir şey mi yani? Akrep akreptir. Anla bunu celladına niye bu kadar aşıksın ya? Allah akıbetimizi hayır eylesin. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bir de kalkmış hocalar işine baksın siyaset yapma. Peki Fatih Sultan niye Akşemseddin'in peşine gidiyor? İkinci Murat niye Hacı Bayram Bayramveli'nin peşine gidiyor? Osman Gazi niye Şeyh Edebali'nin peşine gidiyor? Senin alimlerle işin yok. Senin dostun şeytandır. Cehenneme kadar yolun var. Ben Allah'ın Resulü'nü seviyorum. İmam-ı Azamları seviyorum. Ali Haydar Efendilerimizden ve Üstadımız Mahmud Efendilerden terbiye almış birisiyim. O üstadların bana gösterdiği yolu sana anlatıyorum. Anlarsın, beraber cennete gideriz inşallah. Garantim yok. Ama umudum kesindir ki ahirette Resulullah'ın limanına yanaşacağımız katidir. Sen dinsizlerle kol kola gir, cehenneme kadar yolun var. Benden söylemesi. Biraz üst perdeden gitti bugün ama ne yapayım? ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Başa bela geldikten sonra konuşmanın bir manası yok. Memleket gittikten sonra konuşmanın bir manası yok. Vatan gidince ne namus kalır, ne din kalır, ne ezan kalır, ne bayrak kalır, ne kursun kalır, ne elif ban kalır. Hiçbir şey kalmaz. Yaşadık 28 Şubat'ı yaşadım. O rezil günleri Allah ebediyen göstermesin. Bu gençler farkında değil olayın. Sanki bir değişiklik yapalım. Neyi değiştiriyorsun sen ya? Neyi değiştiriyorsun sen? Dini mi değiştireceksin? Senin 10 milyonluk otobüsün var. Kabiliyetli bir adam. Kaza yapmamış. Sarhoş bir adamı getiriyorsun. Ne ödüğü belli olmayan, ne konuştuğu belli olan. Bu memleketi temiz para getirecekmiş, kurtaracakmış. Nereden getireceksin? Çok temiz para diyor. Ne parası? Esrar baronlarının parası. Ben mi yanlış duyuyorum ya? Ya gündüz akşama kadar dersteyim. Bugün kaç tane program var şimdi bundan sonra? E akşam geliyorum on buçuklarda eve, on birlerde. O arada on dakika, on beş dakika bir şey dinliyorum. Hep bana mı denk geliyor böyle şeyler? Siz ne dinliyor bu millet anlamadım. Adam temiz para getirecekmiş ya. Esrar parasıyla memleketi kurtaracak. İngiltere'de para bulmuş. Ula dünyanın mafyasının babası ya. Bu adam sana para verecek öyle mi? Verdi parayı. Niye verecek bu parayı? Bu millete bravo diyor. Gerçekten bu manada korkuyorum. Yani şu ülkeyi gördüğümüz zaman adam gibi adamların haddi hesabı yok. Gurur duyuyorum. Ama bu kadar sefil, bu kadar bedbahlığı da görünce ben hepsini kaldırıyorum şimdi. Genel baktığınız zaman. Şahısları kaldır, mercileri kaldır. Genel baktığınız zaman din, namus, vatan, ezan, bayrak, eşkiyanın sürüklediği yapılara millet destek veriyor. Bu beni korkutuyor. Burada oturup düşünmek lazım. Ne oluyor Allah aşkına? Ey milli eğitim camiası bu gençlere nasıl bir eğitim veriyorsun? Bu kadar din, namus, vatan, ezan, bayrak düşmanı yaptın bunu. Bu milli eğitimi derhal müdahale edilmesi lazım. Kendine gel ne oluyor? Bu kadar vatan haini çiftçiden çıkmıyor. Marangozdan çıkmıyor. Evet meslek erbabından çıkmıyor. Neden buralardan çıkıyor? Vatan hainlerinin çoğu niçin okumuş insanlar? Ben iftira etmiyorum ki. Neden böyle? Şu akademiye ünvanlı insanlara bir bakın. Altında prof mof yazan bir bakın konuşmaların ekserisine sanatçı dediğimiz kişilerin konuşmalarına bir bakın tamam dine karşı mesafelisin vatan vatan düşmanlığı yapıyorsun sen ülke düşmanlığı yapıyorsun vallahi de billahi vatan aynısın senin konuşmaların ne oluyor ya Allah vatanımıza mukaddesatımıza halel getirmeye çalışanlara gün yüzü göstermesin ben ölümü temenni ediyorum ben yaşamak istiyorum Rabbimin mülkünde Rabbimin güzel kullarına cennetin yolunu göstereyim diye ben niye öleyim ya hainler gebersin gitsin ya. Onu da söyleyeyim hadi ama ellerine düşmektense diyorum. Ellerine düşmektense. Allah'ta düşürmesin onların ellerini. Amin. Dinimi, ezanımı, bayrağımı, mukaddesatımı sevenlere Allah güç kuvvet nasip eylesin. Amin. Açık söylüyorum. Şu soruyu sorabilirsiniz. Sen din vatan diyorsun. Burada da haini de var, zalimi de var, fasığı da var, faciri de var. Reisin etrafını kastediyorum. Hadi isim vereyim, sıkıntı yok. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sabahtan beri peygamberi konuştuk sallallahu aleyhi ve sellem. Vesiracem Munira dedik. Uhud'a giderken bin kişiden 270 münafık çıkmadı mı? E burada da var da biz bir şeyi aklamayız. Biz genel olarak din, vatan, mukaddesat dedik. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin demedim. İsim vermedim. Bu manada dürüst kim ise. Orada olduğu halde hainlik yapan. Allah onların da hakkını versin. Var. Kripto fetocu dolu her taraf. Dolu. Bunların farkında değil miyiz sanki? Biz kayıtsız şartsız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabiyiz. Kayıtsız şartsız dini bir İslamiyenin talibiyiz. Kayıtsız şartsız müştehit ulema İmam-ı Azam, İmam yolundayız. Allah bizi o dostlarından ayırmasın. Hayır. Bu, bu manada kim dürüstlük yaparsa başımızın tacıdır. Kim yanlış yaparsa dünya ahirette bizden uzaktır. İmanımda zerre tereddüdüm yok. Damarlarımın her bir zerresini kesin. La ilahe illallah'tan başka hiçbir şey çıkmaz. Allah için de sizi seviyorum, dürüst olalım. Allah bizi yanlıştan muhafaza eylesin. Hayır. Bir defa hayat yaşıyoruz, delikanlı olalım ya. Behlül evine hırsız gelmiş. Ülkemizdeki dini çaldıkları gibi Behlül evine hırsız gelmiş almış gitmiş peşinde biraz gitmiş ama baş edecek gibi değil doğru kabristana gitmiş demişler Allah Allah bu acayip bir adam gitmişler yanına demiş ya Behlül Dane he. ya hırsızın peşinde koşmadın kabristana gittin dönüp dolaşıp geleceği yer burası dedi yakalayacağım onu burada dedi bu dinsizlerin de dönüp dolaşacağı oraya gelecekler